Merhaba arkadaşlar. Bugün Karakin'i tanıtıyorum. Bunu da gösterecektim. Evet arkadaşlar, şeyi göstermiştim. Ne planörü göstermiştim. Alta gidip bulabilirsiniz. Başlıyoruz. Ok. Arkadaşlar bu başlasın, geliyorum. Geldik arkadaşlar. Biraz uzun sürdü. Buraya gidelim. Yanımda Talha var. Arkadaşlar. O da benim kuzenim olur. Evet arkadaşlar, Karakin'deki bir tane özel bir bomba var. Onu göstereceğim. Kastı ya. Heh, sonunda geldi. Şöyle. Stick bomb'dan bulursak İnşallah buluruz. Aha, buldum. Evet arkadaşlar, siz dur bir. Bak arkadaşlar, bu duvarlar dur. Ha, bu duvar değilmiş o. Ha, buymuş. Evet arkadaşlar, bu tür duvarlar böyle deliniyor. Gördüğünüz gibi. Sonra bu sticky bomb elimizde ne işe yarıyor diyorsan, yani göreceksiniz. Şimdi ayak sesi aldım da neyse. Evet arkadaşlar. Bakın. Burada gizli tüneller var. Talha bayılacağım, bayılacağım. Evet arkadaşlar, buralar böyle açılıyor. Buradan gidiyorsunuz. Ver lan sticky bomba.
Evet arkadaşlar, bu kısa bir tünelmiş. Daha uzunları da oluyor. Ha, bir de şuraya girelim. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, bu videoda o kadar uzun olmayacak. Kısa keseceğim. Uzun olunca pek sıkılıyorsunuz. Sevmiyorsunuz. Ya bu botu da öldürelim artık. Şunu öldür. Şunu şöyle şuraya alalım. Ya burada da mı yokmuş? Yine mi bu bot ya? Aynen. Çok güzel, burada varmış. Ben bir kit basayım. Ha, stick bomb, tamam.
Arkadaşlar bu gelirse artık. Ya bana ne ya. Evet arkadaşlar, lootlayalım. Roketi de gösterirsem. Ah, buldum. Evet arkadaşlar, roket bu. Böyle bir şey. Ha, burada da o şeyim sıkarmış. Evet arkadaşlar, şimdi sıkayım mı? Sık dediğini duyar gibiyiz. Sık dediğinizi duyar gibiyim. Sıkıyorum arkadaşlar. Burada böyle şey var. Dürbünü. Böyle arkadaşlar, tek mermilik. 4 tane stick bombamız var. Arkadaşlar şurayı bir açalım. Stick bomb. Hiç botla uğraşamam ya. Bir tane daha buldum. Evet arkadaşlar.
Kaç kaç kaç. Kaç. Hadi gel gel, bırak küsmeyi şimdi. Gidelim. Hem burası gidiş değilmiş. Nereden gideceğiz? Ah, stick bomb. Stick, stick. Evet arkadaşlar, bu videoda burada sonlansın. Hadi bay bay.